Merhaba arkadaşlar, arabam 2006 model Hyundai Sonata. <clears throat> Bu arabaya ELO firmasının ürettiği otoban rölesi, otoban sinyali rölesi denen bir röle taktım. Bunun nasıl takıldığını anlatacağım. Öncelikle bu röle <clears throat> şu şekilde sinyal koluna dokunup bıraktığınızda kendisi 4 defa sinyal veriyor. Yeni nesil araçlarda olan bir sistem. Ama benim aracımda yoktu. Ben de rölesini alıp monte ettim. Sinyal normal verdiğimizde de çalışıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Normal bir şekilde verebiliyoruz ama şu şekilde şerit değiştireceğimiz zaman, özellikle bu otobanda yani direksiyonu çok fazla çevirmediğimiz durumlarda, yani bu şekilde yapıp tekrar kapatma zorunda olduğumuz durumlarda sadece bu şekilde sinyal verip kendisi 4 defa verip <clears throat> duruyor. Bu şekilde sağ tarafa da aynı şekilde 4 defa verip kendisi duruyor. Ve rahat bir kullanım sağlıyor otobanda. <clears throat> Bunun bağlantısını <clears throat> anlatayım kısaca. Şimdi <clears throat> öncelikle ben rölemizi şu kısma monte ettim. Şurada görebilirsiniz. Kablosu bu şekilde geliyor. Tüm bağlantılarını bu silecek kolu ve far kolunun altındaki soketlerden gerçekleştirdim. Şimdi öncelikle sizin arabanızda farklı olabilir ama Sonata'larda bunu takacak olan varsa kısaca açıklayayım. Diğerleri için de en azından bir rehber olur. Sonata'da şu şekilde <clears throat> sinyal kolunun altında şurada gördüğünüz 1, 2 ve yanındaki yeşil 3 tanesi. Birisi sol sinyal hattı, birisi sağ sinyal hattı, birisi de ortak hat. Buraya bağlıyoruz. Normalde rölenin 5 tane çıkışı var. Bu 5 çıkıştan bir tanesi şasedir. 15 numara yazan, 31 numara yazan şasedir. 15 numara yazan kontak ucudur. Diğer 3 tanesi de bunlara bağlanması gerekiyor. Bunları da ben nasıl buldum? Normal bir tane kontrol lambasıyla sinyal verdiğinizde şu şekilde buraya takıyorum. Sinyal verdiğimizde şu şekilde yanıp sönüyor. Diğer hat da aynı şekilde. Diğer tarafa sinyal verince bu sefer yanıp sönüyor.
Şu ortak uç ise zaten bunların yanında olur genelde. Buraya direkt şase verdiğinizde bu şekilde yanıp sönme yapar. Bunun ortak uç olduğunu anlayabilirsiniz bu şekilde. Hiç sinyal kolunu oynatmadan. Yani bu üç kısma bağlantı yaptığınız zaman <clears throat> oluyor. Ben şaseyi buradan aldım. Şu en soldaki siyahtan aldım. Kontak ise silecek kolunun 1, 2, 3. mavi kablo. Şu mavi kablodan kontak hattını aldım. Ve direkt buradan kabloları getirip bu kısma monte ettim. Durum bu şekilde.